Selamünaleyküm arkadaşlar. Nazlım Mutfağa hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere sebzeli, vitaminli biftek sarması yapacağım inşallah. Balkabaklı. Böyle önce bir tabağımdaki doğramış olduğum sebzelerimi bir göstereyim size önden. Arkadaşlar kırmızı kapya biberlerim var. Bir tane irisinden piyaz şeklinde doğramış olduğum soğanlarım var. Ve arkadaşlar bu içinde gördüğünüz balkabağı. Balkabaklarını da böyle jülyen şeklinde doğradım. 2 yemek kaşığı zeytinyağı ekledim. Pul biber, karabiber, tuz ekledim ve karıştırdım. Böyle güzelce şöyle bir 10 dakika önceden iyice bir yağsını sosunu çekmesi için dinlendirdim arkadaşlar. Ve buraya yanıma alacağım bunu. Eğer isterseniz kaşar rendesi de bazılarına koyabilirsiniz. Rendelenmiş kaşarım var. Ben yani kaşar rendesini fazla yemediğim için birkaç tanesine koyacağım oğlum için. O kaşarlı seviyor. Arkadaşlar bu şekilde etlerimi güzelce ben kendim açtım. Aldım kasabımdan ve biraz kalın olanlarını da iyice ezdim. Gördüğünüz gibi yaprak şeklinde böyle içine hazırlamış olduğum bol vitaminli sebzemden koyacağım arkadaşlar. Eğer isterseniz içini acılı acısız kendiniz de yapabilirsiniz. Hiçbir taşma falan bir şey olmuyor. Ben ara sıra yapıyorum arkadaşlar. Tabii ki her zaman da biftek sarması yiyeceğiz, yapacağız diye bir şey yok. Yapmıyorum da zaten, açık söyleyeyim. Şimdi sizlere göstermek için, sizlerle de paylaşmak için bakın bu şekilde içinde sebzemle birlikte sarıp fırın tepsime koyuyorum arkadaşlar. Sonra da bitmiş halini tepsimde göstereceğim. Hepinize denemenizi tavsiye ediyorum. Aynı şekilde tavuk etiyle de yapabilirsiniz. Tavuk but etini kasabınızda dövdürüp açtırıp güzelce bu şekilde arkadaşlar sarabilirsiniz. Yani tavukla da yapıyorum. İnşallah onu da gösteririm size. O da çok güzel oluyor. Çok lezzetli oluyor. Yumuşacık pişiyor arkadaşlar. Şimdi bakın sardım. Böyle biftek sarması, biftek dolması, artık ne derseniz.
Böyle etlerimizin önemli olan sarılma şeklinde açık olması, ezilmesi. Kendinizde böyle fırın kağıdının arasına koyup arkadaşlar evde böyle bir ezecek ne varsa artık onunla ezebilirsiniz. Yani benim tariflerimde illa şu olacak diye hiçbir şey söylemiyorum. Bildiğiniz gibi mutfakta çareler bitmez. Arkadaşlar o olmazsa öbürü olur ve et olmazsa tavukla yaparız. Tavuk olmazsa da ne bileyim artık yaprak sararız. Zaten aynı yaprak şeklinde sarıyorum gördüğünüz gibi. İçine bol vitamini sebzesi tadı. Ben ama her zaman yaptığım zaman arkadaşlar ne zaman yaparsam bu şekilde yapıyorum. Balkabağının yerine havuç da rendeleyebilirsiniz. Havuç da çok güzel oluyor. Ama iki balkabağının çok fazla vitaminli olduğu için arkadaşlar, faydalı olduğu için şimdi de tam mevsimi, onun için yapmak istedim. Aklıma düştü ve yapmışken bunu da sizlere göstereyim, paylaşayım dedim arkadaşlar. İnşallah biraz faydam olduysa ne güzel, ne mutlu bana. Bakın içinde güzelce pişecek. Hepsi etimizle birlikte zaten piştikten sonra da sizlere bütün aşamalarını göstereceğim arkadaşlar. Bakın içinde sebzelerim dolu. Böyle yaprak şeklinde etlerimi sarıyorum inşallah. Ya Rabbim ağız tadıyla, sağlıkla, sıhhatle yedirmek nasip etsin hepimize. Olmayanlara da versin Rabbim. Kendiniz evinizdeki etinizi arkadaşlar böyle alıp kendiniz de yapabilirsiniz. Alırken de kasaplarınıza söyleyip böyle ezdirip dövdürebilirsiniz. Bakın böyle sarma gibi sarıp tepsime dizeceğim. Kişi başına göre yapabilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar kabağın bu şekilde rendeleyip salatası da çok güzel oluyor. Onu da göstereceğim sizlere inşallah. Hani çiğ kabak yenir mi diye olursa diyenler olursa eğer, çiğ kabak da yeniliyor. Gerçekten de havuç gibi, aynı havuç yiyor zannediyor yiyenler. Çok da vitaminli oluyor, çok da sağlıklı oluyor. Biliyorsunuz bu kış aylarında hani virüsün, mikrobun bir korona belası çıktı hepimizin başında. Allah korusun, esirgesin arkadaşlar. Ben yakalandım. Pozitif çıktı testim. Dualarınızı bekliyorum hepinizin. İnşallah sizlere gelmez. Sizlere çıkmaz, gelmez inşallah. Her şeyde bir hayır vardır. Ne kadar da dikkat edersen et arkadaşlar, temizlikmiş, yalnız oturma falan filan bilmiyorum. Fazla dışarı çıkan bir insan da değilim ama bana geldi. Rabbimin her şeyde bir hayır vardır. Derdini veren Allah'ım inşallah dermanını da verir ya Rabbim. Birkaç tane de ben fazla yapıyorum arkadaşlar. Hani gelen giden olursa çoluk çocuk onlara vermek için. Hiçbir şey yaparken arkadaşlar kendime göre yalnız yiyeceğim diye düşünmüyorum. Bende de böyle bir şey var. Hani çoluğa çocuğa toruna oğlana kıza derken hani birkaç tane illa yaptığım yemeklerimde fazla yapıyorum. Borcam tepsinize de koyabilirsiniz arkadaşlar. Evinizde hangi tepsiniz varsa, ben dışarıda bir küçük fırınım var arkadaşlar. Dışarıya fırın koydum. Yemeklerimi genellikle fırınımda dışarıda pişirmeye çalışıyorum. Rahat oluyor, dışarı koyup geliyorum. İçeride koku da yapmıyor. Hem de temiz oluyor, daha güzel oluyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde yapmaya devam edeceğim. Tepsime saracağım hepsini. Ondan sonra da bütün aşamalarını sizlerle paylaşacağım inşallah. Evet arkadaşlar, bifteklerimi sardım. Gördüğünüz gibi tepsime hazırladım, dizdim hepsini. Şöyle yakından bir daha göstereyim size. Çok güzel oldu. İçinde bal kabaklı biftek sarmam. Bu şekilde şimdi üzerine Bir yemek kaşığı salçamı böyle ezdim arkadaşlar. İsterseniz domates rendesi, kendi yaptığınız sosunuz varsa onlardan da ilave edebilirsiniz. Onlar da çok güzel oluyor. Benim sosum olmadığı için salça, bir yemek kaşığı da zeytinyağı, çok az bir de tuz koydum arkadaşlar. Şimdi bunu büfteklerimin üzerine böyle gezdireceğim hepsini. Arkadaşlar başta söylediğim gibi kaşar da rendesi koyabilirsiniz. Ama biraz piştikten sonra tabii ki kaşarlarını bazısına koyabilirsiniz. Tabii ki kaşarlı yemek istiyorsanız. Bugünkü yemeğim de böyle. Arkadaşlar bunun yanına ben patlıcan közleyeceğim. 3-4 tane patlıcanım var. Onları közleyeceğim. Servis aşamasında zaten sizlere sunum aşamasında göstereceğim. Paylaşacağım inşallah Rabbim nasip ederse. Bu şekilde patlıcan közlenmiş patlıcan salatasıyla yanında servis yapacağım inşallah. Tabii ki siz yanına patates kızartıp pilav yapıp pirinç pilavıyla her şeyle yapabilirsiniz. Bir su bardağı ılık suyum arkadaşlar. Böyle salçalı suyumu üzerine, hepsinin üzerine gelecek şekilde gezdirip çok lezzetli, çok güzel bir yemek oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Bayağıdır da yapmıyordum arkadaşlar. Hususu size gösterip paylaşmak için yaptım. Dediğim gibi her zaman yaptığım bir yemekte değil. Bazen yaprak sararız, bazen lahana sararız, bazen et, biftek sararız. Ev hanımlarının, annelerin, bizimki annelerin yapacağı bir yemek arkadaşlar. Bugün de böyle Allah'ım nasip ederse bunu yaptım. Şimdi arkadaşlar 200 derece fırınım ısınıyor dışarıda. Fırınıma koyacağım. Biraz şöyle hızlı ateşte önce bir kaynadıktan sonra da altını kısacağım. Üzerlerini kapatmıyorum. Kesinlikle bu şekilde koyuyorum. Ondan sonra da 180 derecede kısıkta şöyle çatalımla bakacağım. Kenarından etlerim yumuşayıp piştiğinde, üzerleri de kızardığı zaman çıkarıp sizlerle paylaşacağım inşallah.
Evet arkadaşlar, yemeğim pişmiş, fırından getirdim. Sıcacık, inanın buharı suyu üzerinde daha çok güzel olmuş. Şimdi size nasıl servis yaptığımı, nasıl yediğimizi göstereceğim inşallah. Arkadaşlar bazılarına kaşar koydum, söylediğim gibi oğlum kaşarlı seviyor. Bakın şöyle ben hepsinden koyayım tabaklarıma ve sizlere göstereyim kaşarlı kaşarsız. Bu şekilde sarmalarım. Bu tabağa biraz fazla koyayım ki de yakından görmeniz için arkadaşlar. Şimdi bunu kenara çekeceğim ve burada nasıl piştiğini, nasıl servis yediğimizi göstereceğim. Yanında arkadaşlar söylediğim gibi bol sarımsaklı yoğurtlu patlıcan közledim, salata yaptım. Arkadaşlar hepsinin bütün ayrıntılarıyla gösteremiyorum tabii ki de. Bakın böyle patlıcan, kapya biber közledim ve soydum tabii ki, doğradım. İstediğiniz büyüklükte soyup doğrayabilirsiniz. Bol sarımsaklı yoğurda kattım arkadaşlar. Şu salatayı inanın ben etten daha çok seviyorum diyebilirim. O kadar güzel oluyor. Lezzeti muhteşem, süper. Hele de sarımsaklı yoğurtla böyle kuru et yemeklerinizin yanında ikisini karıştırıp yemek için süper bir lezzet oluyor arkadaşlar. Evet. Bu şekilde şimdi göstereyim size bir. Ondan sonra da etlerimi göstereceğim nasıl piştiğini. Yumuşacık lokum gibi olmuş arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah yaparsınız. Denersiniz arkadaşlar. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum her zaman. Eleştiriye açığım. Böyle kesip sıcak halinde arkadaşlar, çok sıcak. Bakın şöyle göstereyim sizlere. İçindeki sebzesiyle inanın lokum gibi pişmiş etlerim.
Bu şekilde çok güzel. Ben bir kenarından test yapacağım arkadaşlar. Kendi beğenmediğim hiçbir yemeği zaten sizlere yapmıyorum. Böyle arkadaşlar, yanında da bu şekilde patlıcan salatamla birlikte ben servis yapıyorum. İstediğiniz pilavla, frit patatesle, kızarmış patatesle, hani ne istiyorsanız patates püresiyle istediğiniz şekilde servis yapıp yiyebilirsiniz. Gerçekten kesinlikle tavsiye ediyorum. Yiyenlere, yapanlara afiyet şifa olsun arkadaşlar. Başka bir videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.